Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e-futbol oynuyoruz. <coughs> E-futbol istenmişti önemli bir Didier Drogba kartı var, size göstereyim, 103'lük. 104 olabiliyor bu. Biraz hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Maça gireceğim direkt. Oyun planına bir bakalım. Şey yapalım. Ha, tamam. Şunun vardı bir tane stoper. <coughs> Kadro böyle arkadaşlar. İşte böyle oynayacağız. Aa, kolay mod oldu galiba, dur. Ligim diyelim ya. Şeyden zor mod falan seçemiyoruz ya. Romero aldım bu arada. Şeyde çünkü lazım olur diye ligde falan. Bu burada kalsın. <coughs> Maça git. Buradan ne yapalım? Profesyonel yapacağım ben. <coughs> Yenilirsem sakın linçlemeyin. Tabii bir kere yenmiştim de Rize'yi. Daha maç yapmamıştım. <coughs> Abone olmayı unutmayın, yorum atın. İstediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz, serbest. Like da serbest, abone de serbest. Sizi özgür bıraktık, merak etmeyin. Evet, gol geliyor. Romero. Romero gol. Profesyonel de 4. dakika gol atıyoruz ya. Santra'yı da onlar başlattı. <coughs> Hay defans alın. Çok şey lan. Heh. Endo. Takımınızı yorumlara yazın. Ben ona göre size bir şeyler atayım. Sonraki video Shadow Fight 2 mi olsun yoksa gene e-futbol mu olsun? Sizin yerinizde olsam Shadow Fight'ı seçerdim. Bir e-futbol videosu var çünkü bu video olacak. Romero. Ya yeter ya. Habire hava pasında kapıyorlar. Tek defans, üçlü defans oynuyorum zaten. <coughs> Son hand mi? Öf.
Taç bizim herhalde. Değil mi? Evet. Şöyle Drogba'ya doğru. Sonrasında adam uçuyor bize. Kendisini yere atıyor, bir de faul isteyecek galiba utanmadan. Atamadım. Şöyle açalım. Son olmadı. <coughs> Şu topu kapmam lazım, Van Dijk. Mbappe benim 100 diye hatırlıyorum da başka telefondaydı o galiba. Uy, Messi kafa vurdu. Öf, sıkıntı adamlar. Yakın paslaşacağım artık ya. Habire uzaktan şimdi. Ara pas da geçmiyor. Normal pas atacağız. <coughs> Hepsini gerektiğinde yapacağım en iyisi. Mantıklı. Burada yakın paslaşacağım mesela, koş. Adamların top kapmasından bıktım artık. <coughs> Abone olmayı sakın unutmayın. Öf, şimdi bir anda gelirse. Romero. Bırak. Düzgün de pas gelmiyor ya. Öf. Adamların defansı 40 kişi. Abo, son dakika gol yersek var ya fena. Çok fena fena fena. Tamam. <coughs> İlk yarı bitti. Devam ediyoruz ikinci yarı. Bizden başlıyor. Romario, Foden. Diksem mi direkt? Şöyle. Drogba. Romario. Didier Drogba. Kafa olmadı kafa. Gitti kafa. Olmadı. Heh. İkinci golümüzü de attık arkadaşlar. Hep ilk dakikalarda atıyoruz. Son dakika yok arkadaşlar. Avu. Tabii şöyle bir şey var. Adamlar şut çekince uçuyor. Sadece yakından atabiliyorlar. O da en dipten. <coughs> Dik top. Messi oradan çıkamaz ki. Kafayla.
Drogba rövaşata olmadı. Arkadaşlar bu arada ben önceden bir maça girmiştim. Drogba bir rövaşata golü attı. Osimhen'den daha iyi attı yani. Öyle iyi attı ki hiç beklemiyordum. Korner kullanmıştım. <coughs> Hava pası da geçmiyor ya. Küçük bir aşırtma. Ben burada neden havadan verdim şimdi? Ben de bilmiyorum. Ama olsun. Tam diyordum. Bilerek verdim. Ben vermedim ya. Oto bastı direkt. Hı. <coughs> Kanalımız 177 aboneydi bir aralar. Şimdi ne oldu o aralara? Hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum oğlum, bakacağız.
Arkadaşlar bir penaltı 90'a Messi. Arkadaşlar videoyu burada bitirmek istiyorum. Görüşürüz.